Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Fintech Uzmanları Paneli, Shiba Inu'nun yüzde beş yüz artacağını tahmin ediyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bir grup fintech uzmanına göre Shiba Inu, değerinin beş katına kadar değer kazandığını görecek bir ralliye girişebilir. iki bin yirmi birdeki etkileyici performansının ardından Shiba Inu S H I B, iki bin yirmi iki boyunca olumsuz bir on iki ay geçirdi. Bu düşüş, geçen yıl daha geniş piyasayı rahatsız eden gerilemeden kaynaklanıyordu. Ancak bu rahatsız edici gerçeğin ortasında, elli beş fintech uzmanından oluşan bir heyet, S H I B'in önümüzdeki iki yıl içinde yüzde beş yüz yirmi artacağını tahmin ediyor. Önde gelen bir fintech platformu olan Finder, finans sektöründen elli beş sektör uzmanının görüşlerini bir araya getirdi. Bu anketin konusu, öngörülebilir gelecekte Shiba Inu'nun performansına ilişkin tahminlerini almaktı. Bazı uzmanların farklı görüşleri olsa da panel, S H I B'nin iki bin yirmi beş yılına kadar sıfır virgül sıfır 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 dört bin dokuz yüz otuz dolara yükseleceği konusunda hemfikirdi. Şu anki sıfır virgül sıfır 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 yedi yüz doksan iki dolar değerinde sıfır virgül sıfır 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 dört bin dokuz yüz otuz dolara yükselmesi Shiba Inu'dan yüzde beş yüz yirmi ikilik bir ralli gerektirecektir. Varlık sıfır virgül sıfır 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 on beş dolar fiyat noktasını geri kazanarak bu fiyat hedefine ulaşma şansını artırabilir. Bu bölgeyi geri almak ve onu desteğe çevirmek, Shiba Inu'ya yardımcı olacaktır. Panelistlerden biri ve lider broker Fipro'da deneyimli bir analist olan Alexander Kuptsikevich, S H I B konusunda daha iyimser. Kuptsikevich, Shiba Inu'nun iki bin yirmi beş yılına kadar sıfır virgül sıfır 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 bir dolara yükselebileceğine inanıyor. Bu, varlığın mevcut fiyatından yüzde bir, yüz altmış ikilik bir artış anlamına geliyor. Kuptsikevich, S H I B'nin iki bin yirmi birde olduğu kadar fırladığını görmese de, finans uzmanı uzun vadede potansiyeline güveniyor. Ona göre Shiba Inu, kripto piyasasının gelecekteki dalgalarını yönetebilir. Uzmanlar Shibarium'un Shiba Inu'yu destekleyeceğine inanıyor. Ayrıca Finder, panelistlerle Shibarium'un Shiba Inu'nun fiyatı üzerindeki potansiyel etkisi hakkında bir anket yaptı. Sınırlı bilgi verildiğinde panelistlerin yüzde ellisi emin olmadıklarını açıkladılar. Ancak yüzde yirmi beşi Shibarium'un S H I B'in fiyat hareketini destekleyeceğine inanıyor. yüzde yirmi ikisi etkisi olmayacağını, yüzde üçü ise olumsuz etkisi olacağını düşünüyor. Shiba Inu ekosisteminin ikinci katman ağı olan Shibarium, S H I B topluluğu içinde en çok beklenen projelerden biridir.
Piyasa izleyicileri, Shibarium'un Shiba Inu'nun faydasını ve benimsenmesini artırmasını ve böylece fiyat hareketini desteklemesini bekliyor. Shibarium ayrıca tokeni temel ücretlerin yüzde yetmiş ile yakarak S H I B yakmalarına katkıda bulunacaktır. Bu arada, Shiba Inu şu anda yüzde sıfır virgül on üç düşüşle sıfır virgül sıfır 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 yedi yüz doksan iki dolardan el değiştiriyor. Şubat ayında sıfır virgül sıfır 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 bin beş yüz yetmiş beş dolara yükselen S H I B, art arda üç ay düşüş kaydetti. Varlık bir Haziran'dan bu yana yüzde yedi virgül altmış sekiz düştü. Buna rağmen, yatırımcılar S H I B'in uzun vadeli beklentilerine güveniyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.